Vat sizin parasını yapıyor. Evet göster, göster bakayım Zeynep Hanım nasıl oldu bir görelim bir görelim, bir görelim güzel güzel öyle değil Şu, az geri gel az geri az geri Gör. Aa, az yattır bana doğru Aa, az, arkaya doğru yatsana şöyle Aa. evet zımparla bakalım şimdi ona soruyorum. Görelim şimdi zımparalı yerini. Ah bak aradaki fark görüyorsunuz arkadaşlar. Olay bu işte anlatmaya gerek yok.